Asialogy ile Japonca Deyişler 7'ye hoş geldiniz. <laughs> Arka arkaya 8 tane video çekiyorum. Umarım kör olmadan hepsini çekebilirim. Allah'tan kısa sürüyorlar, 4-5 dakika, ama beni yoruyor gerçekten. Pekala. Japonca Deyişler 7 ile karşınızdayız. Bugün 10 kelime daha göreceğiz. Birinci kelimemiz gene çokça duyacağımız bir kelime. Dinliyoruz.
くそ。
Kısa. Değil mi? Lanet olsun, kahretsin manasında çok kullandığımız bir kelime arkadaşlar. Animelerde falan çok duyuyorsunuz bunları ama işte yazılışını, anlamlarını belki de duymuyordunuz. Bazı çevirileri yanlış yapabiliyorlar. Ben size burada doğrularını gösteriyorum. Peki öyleyse sonraki kelime geçelim ve peki öyleyse demeyi öğrenelim.
まーね。
Mane. Çok duyarız. Mane, ma. Peki neyse. Birçok yerde kullanılsa da genel olarak karşı tarafın fikrine katılırken kullanılır. Fakat burada açıkça bir katılma yoktur bazen. Genelde konuyu uzatmamak için peki deriz ya. Ha işte o mane. Peki peki. <laughs> Mane <laughs> gibi düşünebilirsiniz. Biraz da neyse gibi bir anlamı var arkadaşlar. Naruto izlediniz mi? Naruto animesine. Orada çocuğun adı aklıma gelmedi. Geldi. Shikamaru. <laughs> Şimdi geldi. Söylerken geldi. Shikamaru. Shikamaru muydu lan yoksa? Shikamaru olması lazım. Böyle gölge gücü vardı. Gölgeyi falan kontrol ediyordu bunun şeyinde. Çakrası. Çakra diye mi geçiyordu ondaki yetenekler? Çakra diye tabii. Neyse, ninja bunlar biliyorsunuz Naruto'da. O Shikamaru çok da zeki bir karakter. Hep şu kelimeyi söyler.
面倒くさい。
Mendokusai, zahmetli, yorucu. Ona mesela görev veriyorsun, hep böyle mendokusai falan der. Günlük hayatta kullanılan bir kelime bu. Bu bir normal kelime yani cümle içinde kullandığımız bir kelime. Bu bir ünlem ya da böyle deyiş gibi düşünmeyin. Tamam mı? Zahmetli yani. Ve bir şey yapacaksınız, zahmetli olduğunu söyleyecekseniz mendokusai demeniz yeterlidir. Geçen derste konnichiwa'nın günlük hayattaki kısaltılmışını gördük. Konça demiştik. Ohio'nun da kısaltılmışı var. Onu da görelim.
おは。
Oha. Günaydın demek. Oha. Kısaca oha <laughs> dersen günaydın demek. Arkadaşlar bir sonraki ünleme bakalım.
おい。
Oy. Hey demek. Hey. Hey, ne haber? Oy gibi düşünebilirsiniz. Bazen oh tanrım anlamında da kullanılabiliyor bu kelime. Ama genelde seslenme kelimesidir. Oy yani. Oy oy falan. Hey hey bakar mısın gibi deriz ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Özellikle nasıl desem, Ekranda önce bir kelime görelim.
了解。
Ryokai. Anladım demek. Wakarimashita gibi düşünün. Anladım demek ama bunu genelde şöyle görürsünüz. Mesela bir asker, komutan ere, yani kendi emrindeki kişiye bir şey söylüyor. O da Ryokai der. Sanırım İngilizce'de bunun karşılığı Roger olması lazım. Öyle bir şeydi. İngilizcesini hatırlayamadım şimdi. Genelde bunu duyarsınız. Yani bir üst astına bir şey söylediğinde astı ona anladıysa anladım manasına Ryokai der. Wakarimashita da diyebilir ama. Anladım manasında kullanılan bir kelime. O kadar çok kahretsin kelimesi var ki bir tane daha görelim.
仕舞った。
Shimatta. Kahretsin, lanet olsun anlamında kullanılan bir kelime bu. Diğeri neydi? Kelimenin dersin başında görmüştük. Kusoydu. Daha önce bir tane daha göstermiştim hatırlarsanız. Bir sonraki kelime geçiyorum.
おかげさまで元気です。
Okage sama de genki desu. Teşekkürler, iyiyim manasında kullanılan bir cümle. Bu bir kalıp. Bunu böyle öğrenin. Okage sama de genki desu. Tamam. Teşekkürler, iyiyim. Doğrudan bunu böyle ezberleyin. Görürseniz bunu bu şekilde çevirin. Sonraki kelime geçelim.
はじめまして。
Hajimemashite. Tanıştığımıza memnun oldum cümlesi arkadaşlar. Aslında bu uzunca bir cümle ama ben burada sizlere bunu çok kısa, en basit haliyle verdim. İleride diğerlerini görürüz. Hajimemashite. Birisiyle tanışırken kullanırsınız. Bir sonraki kelime ve son aslında cümlemiz görelim.
ゆっくり話してください。
Yukkuri hanashite kudasai. Yukkuri yavaş yavaş, yavaşça demek. Hanashite, hanasu fiilinin T çekimi, konuş demek. Kudasai, nezaket kattım. Hanashite kudasai. Konuşunuz, konuş lütfen. Yavaşça konuş lütfen. Yavaş yavaş konuş lütfen. Yavaş konuş lütfen manasında bir cümle. Japonya'ya gittiğinizde bazı bölgelerde Japonca hızlı konuşabilirler. Veya sizin kelime dağarcığınız çok yetmediği için ya da Japoncanız henüz kulak alışkanlığına yatkın olmadığı için karşı taraftan hızlı konuştuğunu düşünüyorsanız yavaş konuşmasını rica edebilirsiniz. İşte o zaman yukkuri hanashite kudasai derseniz yavaş yavaş konuşurlar. Mesela şey de diyebilirsiniz, ne bileyim, hani basit kelimelerle kantanla kotoba. Kantan kolay, basit manasında kantanla na sıfatı. Japonca dersini anlatmıştım. Kantanla kotoba de yukkuri hanashite kudasai. Yani basit kelimelerle, kolay kelimelerle yavaşça konuş lütfen gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Pekala. Japonca'da işler 7'yi bitirdim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.